Başladık. Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Visual Studio derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımızı açtık. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz web sitesini açalım. Dynamics'te ismindeki Open dedik. Web sitemizi açtık. Evet, Default 2 ASPX sayfam üzerinden devam ediyordum. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. İki tane text box'ım var. Bir tane butonum, bir tane link butonum ve bir de hyperlink butonum var. Ve en son bir tane de drop down listim vardı. Şimdi en son derste vermiş olduğumuz uygulamayı yaparak başlayalım. Yani şunu istiyoruz. Şunu isteyelim arkadaşlar. Burada gönder ismindeki butona bastığım zaman adınız, soyadınız ve doğum yerini listeden seçmiş olduğunuz bir ili şurada aşağıda bize göstersin. İşte adınız şu, soyadınız şu, doğum yeriniz şu şeklinde. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Buton 1 click. Buna tıklayarak içine girelim. Daha önceden bir önceki derste şu şekilde ad ve soyadı olacak şekilde göstermiştik. Şimdi bunu sileceğim ve şurada en altta yeni label'lar içerisinde göstereceğim. Şimdi buralara label'larımızı bırakalım. Ve bu label'ları zaten şimdi birazdan değiştireceğiz arkadaşlar. Şu label'ları buralara bırakalım. Şunların gözükmemesi için text özelliklerini de sıfırlayalım arkadaşlar. Sayfa açıldığı zaman gözükmesin. Evet, label 4, label 5, label 6. Şimdi gelelim şuraya. Butona tıkladığımda o zaman şu ifadeyi artık ben ne yapıyorum? Siliyorum veya silmeyeyim. Ve silelim ya. Silelim. Evet. Label 4'ün text özelliğini değiştireceğiz. Label 4'ün text özelliği ne olacak? Bir sabit. Mesela text box 1'den alacak. Adınız desin. Adınız. Adımız artı ikinci bir özellik eklerken text box 1 kutusundakini alacağız. Evet, text box 1 nokta text aldıracağım. Bu label 4. Ondan sonra indik label 5. Label 5'in text özelliğine atama yapacağız yine. Label 5'in text özelliğinde ne yazsın? İşte soy adınız, soyadımız şu, yine artıyla beraber hangisini bağlıyoruz? Text box 2'nin text'ini bağlıyoruz. Ve üçüncü son olaraktan da label 6. Şimdi label 6'nın text özelliğini nasıl yapacağız? Label 6'da da neresiydi? Doğum yeriniz. Yani şunu tırnak içinde yazalım.
Doğum yeriniz. Evet, şimdi gelelim drop down listten nasıl alacağız elemanı. Evet. ID'sini yine yazıyorum arkadaşlar. Neydi? Group değildi, pardon. Drop down list 1 idi. Değil mi? Drop down list 1'in selected item. Selected item seçilmiş nesnesinin nesini alacağım? Değerini alacağım arkadaşlar. Bakın. Drop down list 1 elemanının selected item seçilen nesnesinin nokta value değeri. Ben bunu istiyorum. Ekranda bunun yazmasını istiyorum. Şimdi kaydettik. Bir sayfamızı Ctrl F5'te çalıştıralım. Evet. Adımızı yazdık. Soyadımızı ekledik. Doğum yeri bilgisi olarak da işte seçtik ve gönder butonuna tıkladığımızda bakınız arkadaşlar, adınız, soyadınız, doğum yeriniz. Mesela herhangi bir şey değiştirdik. Ankara yaptık. Şurada otomatik olarak bu içeriğin değiştiğini, karşımıza yeni içeriğin geldiğini görebiliriz. Evet, nasıl aldık? Bir daha dönecek olup bakacak olursak kodlara bakın, drop down listin yani açılır listenin seçilen elemanının değeri. Bunu birkaç yöntemle alabilirsiniz. Neyse, ama şu anda kullandığımız bu. Peki. Bunu da göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şuradan modülümüze geri dönelim ve kaldığımız yerden başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam list box'ta kalmıştık. Evet, list box. List box drop down list kontrolünün bir benzeridir ama farkı şu arkadaşlar. Drop down list gibi elemanları kapalı vaziyette görmezsiniz. Bakın şurada şu şekilde kendiniz tıklayıp elemanları görmek için tıklamanız gerekiyor. Buradaki ise yani list box'ta ise açık bir liste şeklinde gözükür. Oradan alırsınız. Burada ne varmış? Selection modda multiple. Yani listeden çoklu seçim yapmak isterseniz aynı Dreamweaver'da da buna benzer bir şey vardı. Kontrol tuşuyla seçebiliyorduk. Burada da yine kontrol tuşu ile seçmek için multiple özelliğini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Peki şuradan alalım mesela. Neydi? List box aldık, sayfaya getirdik. Evet, list box öğelerini yine nereden?
Edit Items seçeneğinden aktif hale getiriyoruz. Mesela 3 tane eleman ekleyelim. Birinci eleman için text değerim yine standart seçiniz yazalım. Bakın text ve value ikisi de birbirinin aynısı zaten. Enter'ladığımız zaman o şuradaki yazdığım value kısmı şuraya yazdığım value'yu alır arkadaşlar. Selected item nokta value dediğim şuradaki değeri benim ekranıma yazdıracak. Onu unutmayınız. Peki bilgisayar derslerini yazalım. Tasarım ve üçüncü olarak da grafik animasyon. Evet, şuradan yanlış oldu. Grafik. Evet. Okeyleyelim. Tamam. Bu şekilde ekledik. Bakın dediğimiz kısım şu. Şuraya tıklayarak kapatabiliriz. Multiple kısmı. Yani neresiydi orası? Şuradan bakalım. Selection mode yani seçim modu. Single tek seçim veya multiple çoklu seçim içinden birden fazla seçim yapmanızı sağlayan özellik arkadaşlar. Selection mode. Peki başka bakalım neler var. Yine appearance görünüş özelliklerimiz mevcut. Skin ID ileride bahsedeceğim. Validation Group 10 dakikamız kalmış arkadaşlar. Uyarı mesajı aldık. Validation Group gruplama yaptığımız zaman geçerli olacak. Diğerleriyle de alakalı çok bir şeyimiz yok. Bakın ID'lerin hiçbirini değiştirmedim arkadaşlar. Eklediğim bütün elemanların ID'lerini kendi halinde bıraktım. Textbox 1, Textbox 2. Eğer ben bunları değiştirmek istiyorsam şuradan değiştirmem lazım. Tabi bu değiştirme işlemini en başta yapmanız gerekiyor. Çünkü şuraya kodları yazmaya başladığınız anda textbox 1 text diye gidiyor. Siz ondan sonra bütün her şey bittikten sonra ya karıştırmayayım ben şunu ad kutusu yapayım derseniz şurada ad kutusu karşılığı textbox 1 olarak textbox 1'in işte değişimini yapıp siz onu ad kutusu dediğiniz için böyle bir kutu bulamayacak bu sefer. Böyle bir kutu bulamadığı zaman da sayfanız çalışmayacak. Sevgili gençler, ona dikkat edin. Yani değişiklik yapacaksanız sayfayı açtınız, ilk açtığınız anda yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. List box kontrolleri de bu şekilde ekleyebilirsiniz. Tabi buradaki seçiniz ibaresi pek şey olmadı. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Hem güncellemeyi de görelim. Mesela seçiniz geldik, seçtik şunu işte ne diyelim, açık kaynak.
Diğer dersimiz. Ve bunu da aşağıya almak istiyorsanız seçiliyken ok tuşlarını kullanarak istediğiniz düzenlemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki list box kontrolü ile alakalı da bu. Check box namı değer onay kutusu. Burada bakın checkbox kontrolü kullanıcının işaretleme yaparak seçim yapmasını sağlayan kontroldür. Genellikle bir durum belirtmek için kullanılır. Mesela genellikle tarayıcılarda veya işte internet sayfalarında bağlandığınız sitelerde checkbox'ın kullanım amacı kullanıcıdan onay alıp bir işlemi gerçekleştirmektir arkadaşlar. Kullanıcıdan onay alıp bir işlemi gerçekleştirmektir. Yani mesela sayfa devam etsin mi veya bilgiler senin olduğunu onaylıyor musun gibilerinden. Bunu da hemen bakın şuradan bir tane alalım. Hatta checkbox ve checkbox listi beraber anlatalım. Checkbox özelliklerine gelecek olursak şuradan bakın. Evet, enable, visible. Yine appearance vesaire gözüktükten sonra text. Checkbox'ın text özelliği. Mesela işte bir anket oluşturuyorsunuz. Hobileriniz başlığı altında bir anket oluşturuyorsunuz diyelim. Şöyle mesela onu da yazalım. Hobileriniz. Evet, hobileriniz. Bu aradaki, bu zamandaki en büyük hobiniz ne? Evde kalmak. Yani şu şekilde buradaki text ifadesini değiştirebiliyorsunuz. Yine görsel kısmından, appearance kısmından işte rengini, arka plan rengini, fontunu vesairesini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar buradan bu şekilde. Peki evde kalmak dediğimiz bu. Bir tane daha ekleyelim mesela checkbox. Checkbox bir grup daha ekledik. İkinci hobiniz de ne olsun mesela? Evet, şu kamerayı kapatalım. Güzel. İkinci özelliğimiz de yine ne olsun? Mesela uzaktan eğitim. Bu ara bütün hobilerimiz değişti. Evet, şu şekilde bakın bunları ekledik. Peki böyle birden fazla kullanacaksak bunları tek tek ekleyip de yapmak yerine ne kullanacağız? Checkbox list özelliğini kullanacağım arkadaşlar. Bakın aldım, ekrana koydum. Aynı list box ve drop down listteki gibi bir seçenek kutucuğu geldi. Açtık. Edit items dedik. Kendimiz ekleyelim. Mesela şimdi ne yapalım? İşte aldığınız dersler diyelim. Veya aldığınız dersler diyelim. 3 tane özellik ekledik. Birincisi işte yine web tasarım, aldığınız meslek dersleri diyelim. İkincisi yine grafik animasyon.
Ve üçüncüsü de açık kaynak olsun. Evet, bu şekilde ekledik. Bakın burada tek seferde bir şey yapmadan şuradan otomatik olarak kendisi ekliyor. Yazılarını vesairelerini otomatik olarak eklediğinizde geliyor ve bu şekilde grup olarak eklemiş oluyorsunuz. Tabii bu grup olarak eklemeniz veya tek tek eklemeniz arasında çok da büyük bir farklılık yok. Uğraşmamanız adına grup olarak eklemeniz daha güzel olacaktır. Yoksa ikisinde de şu anda farklı farklı seçimler gerçekleştirebiliyoruz, yapabiliyoruz. Bu kontrollere ait işte özellikler nasıl, bu hangisini seçtim, ekrana nasıl yazdırdım. Bütün kontroller bittikten sonra zaten uygulama faaliyetleri gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Oradan hepsinin cevaplarını zaman içerisinde alacağız. Peki. Bunu da geçtik. Checkbox'ı da geçtik. Radyo buton ve radyo buton list. Peki radyo buton nerede kullanmıştık radyo buton? Radyo buton mesela,
Evet, hayır için hocam herhalde.
evet, radyo butonu şu şekilde bir grup içerisinden çoklu grup veya ikili grup bir tanesini seçebileceğim durumlarda, sadece bir tanesini seçebileceğim durumlarda kullanmıştım. İşte cinsiyet olabilir veya yaş grubunuz olabilir. Burada kullanmıştık. Yine radyo ve radyo butonu beraber anlatayım arkadaşlar. Mesela radyo buton tek başına ekledim. Buraya getirdim. Şuradan text olaraktan işte dedik ki cinsiyet seçeceğiz. Kadın. Ondan sonra yanına ikinci radyo butonu aldım, ekledim. Bunu da cinsiyet olarak erkek diyeceğim. Ve bunu bu şekilde mesela bakın sayfada çalıştıracağım diyelim. Şimdi ne yaptık? İki tane radyo buton ekledik. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Doğru çalışıyor mu? Hayır. Niye? Çünkü ikisi de kendinden bağımsız, birbirinden bağımsız hareket eden radyo buton grupları oldu.
Koşul mu lazım hocam?
Bunları efendim
Koşul mu gerekiyor hocam?
bunları şimdi şey yapacağız. Bunların ikisini bağlayacağız arkadaşlar. Bunların ikisini ortak hareket edecek şekilde bağlamamız veya gerçekleştirmemiz lazım. O özellik içinde, yani bunların ikisinin aynı grupta işlem yapması için, yani ikisinden bir tanesinin seçilebilmesini sağlamak için bakın Properties kısmındaki group name, burasına bir isim veya bir grup ismi veriyorum arkadaşlar. Dedim ki buna cinsiyet. Erkeğe gittim. Erkeğin de yine grup list name'ine yine dedim ki cinsiyet dedim arkadaşlar. Ve böyle dediğim zaman şimdi sayfayı çalıştıralım ve tekrardan deneyelim.
Bakın artık iki tanesinden bir tanesini seçmek zorunda bırakıyor beni. Yani checkbox gibi değil, artık normal olması gereken radyo buton gibi çalışıyor. 2, 3, 4 fark etmez. Bir grup olarak böyle tek tek ekleyecekseniz yapacağınız iş bu arkadaşlar. Şuradaki group name kısmına kaç tane eklemişseniz hepsinin ismini aynı vermeniz gerekiyor. Ha yok hocam böyle uğraşmayalım biz. Şöyle yapalım derseniz radyo buton list alırsınız arkadaşlar. Radyo buton listi mesela şuraya ekleyelim. Yaş aralıkları işte mesela bir tanesi için diyelim ki 0-15 yaş grubu. İkincisi için işte 16-25 diyelim. Üçüncü yaş grubumuz için 26 ve 40 diyelim. Dördüncü yaş grubumuzda 40 artı diyelim. Ve okeyleyelim. Okeyleyelim. Bakın bu şekilde koyduk. Şimdi burada group name diye bir şeyimiz var mı? Bakın burada group name diye bir seçeneğimiz şu anda yok. Bunu kaydedelim ve tarayıcıda çalıştıralım ve sonuca bakalım. Bak bu da bu. Her defasında sadece bir tanesini işaretlemenizi sağlıyor arkadaşlar. Bu arada bir dakikadan az süremiz kaldı. Eğer kesilirse tekrardan link atabilirim size. Kesilmezse zaten devam ederiz. Ben anlatmaya devam ediyorum. Bu radyo buton. Yani tek tek eklediğinizde bunu ayarlamanız gerekiyor. Ne? Validation Group ile gruplamanız gerekiyor. Ama yok, radyo buton kullanırsanız gruplamanıza gerek yok. Doğrudan doğruya zaten grubun içerisinden sadece bir tanesini alabiliyorsunuz. Tabii bu şekilde bakın alt alta görünüme sahip oldu. Peki bunun biz yan yana yazmak istersek herhangi bir özelliğini bulabilir miyiz? Veya şurada var mı öyle bir özellik diye bakalım. Repeat direction arkadaşlar. Evet, repeat.